Oğlum sen mal mısın?
Bence toparlamışım. Bence oldu. Yani 60.
Iy, o ER ne?
Ya öteki gerizekalı neden bu kadar yavaş?
Gelirse.
Ha mallar size.
Ya,
<laughs> Bu kadar aptal olmanız sizin suçunuz. Kapanma! Kapanma! Açın! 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 Ananı satayım!
ne olur kupam. Ne olur kupama bakar mısın?
Yalvar.
Ne olur lütfen yalvarırım.
Neden göstermeye çalışıyorsun peki?
Bakma. Bakma.
Çünkü insanlar hala kupam olmadığını düşünüyor.
Hayır, bakma.
Lan! Ne oldu burada? Ağzı kokması lazımmış.
Bu kadar zeki olduğu için evimde bir gece tatil kazandın.
Evet.
Gülücük. Anne de öyle diyordu. <laughs>
Senin öyle.
O ne lan? Yine mi radyo açtı bu? Şey ne olur hazır ver, arkada ölüyoruz ya. Ha. Kafayı dikeceğiniz bana ya. Aa, 7 tane örümcek.
Yoklamayın diye.
Mert önümde medkit var.
8, 9.
Bak buradaymış.
Ya o arkamda örümcekler var Feriha!
Anasının nikah.
Sana bir şey demedim.
Ama sabah bir de akşam da var.
Sabah.
Akşam da 8'de. Oha! Arabayı
Bora ne yaptın ya? 2 saniye bakmıyordum. Ne yaptın ya?
Hayır. Hayır, altı güne çok kötü ses parçası geldi. 40 yılın başında dönüştürürken yine attı seni ölüyor.
彼女の名は。
Lan Oğuz'u katlettiler. Lan Allah sizi kahretsin, benim bir tek dinlediğim sanatçı vardı. Allah sizin belanızı versin Lili. Ne yaptın sen kadına? Tek dinlediğim bir tane sanatçı vardı, o da gitti ya.
Denki?
Ya enayi ya.
Denki çok güzel karakter. 12.
Oha! Dehya'nın gerçek gücü.
10 vuruyor. Bir vurdu.
Oha! Bir vurdu. Nasıl bir vuruyor lan? Oğlum bir vuruyor.
Öldü.
Size.
İlyas kaldırdım.
İndir kanka.
<laughs> Adam gidiş şekline bak, bu ne?
Ne oluyor oğlum? Sonra bir Aqua.
Ananı alacağım seni bak şimdi. Ya abi rüzgar gitti.
Oha.
Oha. İyi, iyi değil, iyi değil, iyi değil, iyi değil.
Bir atacağım bekle.
Tercihim açana.
Ya lan.
Geldi, geldi. Geldi mi? Nereye geldi lan? Aa.
Oha!
Yani. Allah seni belanı versin ya. Sen burana kadar ben gidiyorum ya. Allah seni kahretsin, yürü ya.
Uzak.
Sen gerizekalısın.
O Dehiya ben değilim bu arada.
Sen gerizekalısın ya. Ben bu Emre kadar gerizekalı bir insan görmedim ya.
Bu arada o Dehiya ben değilim.
Yani öyle bir robot yapmışlar ki. Adam pezevenk gibi fırlatıyor karısını üstüme, karısı bana vuruyor.
Acting.
Böyle iş mi olur ya? Allah Allah, sabahtan beri kalkan alıp duruyor. Çok tilt oldum yemin ediyorum. Oradan oraya <laughs>
<laughs>
kafayı Ya. Karıyı alayım fırlatıyor kafamı üstüme, hasar yiyorum.
Kaka.
Çok iyi, tamam bir set aldık 1-1. Çok güzel.
Bu be.
Döndük döndük. Çocuğu kaldırmış bayrak gibi sallıyor, gördünüz mü onu? <laughs> Çocuğu kaldırmış sallıyor orada. Abi
Bu adam Bora param yok utanıyorum Bana
Oha! Nereye zoom attı? No way! Lan ne oluyor oyun? Tamamdır.
Eğlenceli işler için.
Lan oturacağım mı? Lan! Ne yapıyorsun? Adam sonunda oturdu fotokopimi. Hayır tabii ki.
SSQ dayak
Sizi dışarıda bırakayım da siz bir görün ebenizi. Kendi aralarında anlaşmışlar, salak saçma şeyler yapıyor.
uzaktan vurabilirler bu arada
Bak şimdi bayılacağım. Şimdi drama queen olacağım burada. Ne yapıyorsunuz orada ya? Ya Dori almış kim? Ananın şey, ne yapıyorsunuz siz burada ucubeler ya? Gidin. Allah Allah. Teşekkür ederim yardımınız.
Ya.
Arkadan geliyor. Ne geliyor? O ne? O ne? Lan! Elas karşı hatta. Aynı anda konuştuğunuz için hiçbir bok anlamadım yine.
Pardon.
Ya git kanka.
Müziği finalde koymuşlar bir de. <laughs> Tamam ama. Tamam.
Bora!
Ne?
Bora!
Ya, o ses ne? Aa! Lan! Feriha! Arkanda bir şey var. Feriha! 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 <laughs> Anahtar lazım.
Ananı avradın ne? Git buradan!
<laughs> Ananı avradını!
Bora koş Bora. Bora koş Bora.
Feriha çok hızlı. Feriha çok hızlı. Feriha koşuyor. Yakacağım. Belki işe yarar, dur.
Durdum.
Ananı avradını.
Yere bakıyorum.
Yan lan.
Yaramıyor muymuş? Gerizekalı.
Art.
Bora dur.
Ya Ananı satayım Ama ben.
Bora gel. Bora gel.
Açayım şimdi. Bakalım ne olacak. Oha! <laughs>
O Mikasa'nın elleri herhalde değil mi?
Evet, elleri elleri.
Hayır.
Mikasa.
Onlar elleri değil mi?
Bora bari uzat lan.
İC anlamda yok, ikiye katlayıp diğerine geçirin. Bu sayede ikiye katlayıp oraya geçirmişler.
Bana oldu ya, yeter ya. Yine bana oldu ya.
Her boss'ta bu takım mı kullanılıyor?
Adam yapabilirsin Jane'in Cons 4 olduktan sonra. Enerji biriktiriyorum şu an saat. Ay. Bilal mentalimi çökerttin yemin ediyorum. Enerji! Aslan Balıkesir'e dönmüştüm efendim.
İlk top up'ımı Dehya için yapmıştım.
Olabilir yani, sonuç olaraktan karakteri sevmişsin. Yani bunu kimse bir şey diyemez herhalde. Canım kaldı.
İnsana göre değişir. Saygı ve naziklik.
Anana!
Saygı ve naziklik sadece insana
<laughs> Aha, mal. Anana! Tamam bir dakika. Tak tak tak. Allah senin belanı versin. Ananın <gasps> aşağı düştü. Ananın şeyi nasıl yani? Nasıl? Ne? Ya sal kafamı. <laughs> Ya Allah aşkına gel şuraya.
Ya ne yapıyorsun? Gel gel.
Yürü.
Bir dakika dur. Hayır, dur bir dakika.
Tamam gel.
Şöyle.
Hah, tamam yürü. Ne yapıyorsun? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Lan bu ne? <laughs>
Hadi.
Sakin ol, sakin ol Allah.
Biliyor musun?
Ne yapıyorsun adam? Ananı!
Poltergeist olma ihtimali ne bu?
Ananı avradını! Ödüm bokuma karıştı. Ya Allah kahretmesin. <laughs> İçeride birisi kaldı mı ki?
İlyas
<laughs> İlyas mı kaldı? <laughs> İlyas, İlyas, iyi misin İlyas?
Oğlum açım ya.